Selamünaleyküm arkadaşlar. İğneden İpliğe 38 kanalıma hoş geldiniz. Bugün size böyle bir boncuklardan ortası oluşan bir yıldız motifi yapmak istiyorum. Hürrem gözü boncuğunuz varsa onunla da yapabilirsiniz. Ama o yoksa bununla bu kum boncuğumuzun bir tık büyüğü yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki hürrem gözü boncuğumuz ya da normalde motiflerimiz 6 kanattan oluştuğu için 6 tane boncuğumuzu takıyoruz. Biz sizden önce ben dizdim böyle. İçinden bir kere daha geçiriyorum iğnemi ben. Şöyle ucunda ipimiz heder olmasın diye ucunda ipimiz az kalacak şekilde çekiyoruz. Ve bunu bir çiçek haline getireceğiz şimdi arkadaşlar. Ben değişik işte teknikler göstermeyi seviyorum size arkadaşlar. Kendi tecrübelerimden. Bunda da tecrübe ettiğim bir şey var. Onu söyleyeceğim aynı zamanda da size. Bütün motifler içinde geçerli de. Motifimizin büyük veya küçük olması biraz bizim elimizde diye düşünüyorum. Çünkü çok sıra yapmaktan ziyade uzun yapmak. İğne oyası biliyorsunuz ki tığ işi gibi değil yani. Tığ işinde bir sıra neyse odur yani. Ya da 2-3 falan dolarsınız. Bunda da miktar önemli. Uzun yapmak elimizde. Şimdi ben bu işimiz bittiği için şu küçük olan tarafı kesiyorum. Daha önce de yaptığım şöyle bir motiflerim var arkadaşlar. Burada da gösterebilirim aynısını. Şimdi ben yıldız motifimizin altındaki ilk sıramızı şunun gibi yapacağım. Bakın şu uzun kısmı var ya, pimpirik dediğimiz. Onun gibi. Aynı zamanda bunların tarifleri de, bunun tarifi de benim kanalımda var. Kanalıma abone olursanız, zil seslerini de açarsanız bildirim alırsınız arkadaşlar. Bu motiflere de oradan bakabilirsiniz tarifine. Şimdi önce göbeğinden başlayayım. Bu yaptığımız ortasına farklı bir şey yapacağım ben. Buraya düğümledim, gördünüz. İlk düğümümüzü attık. İki kere geçtik içinden. Yanındaki sağ veya sol fark etmez. Boncuğun içinden geçiyoruz. İki düğümümüz burada olmasın. Bura kalın olmasın diye. Ortasına ben şöyle beyaz bir boncuk düşündüm. Ki boncuğumu <laughs> arıyorum bu arada. Heh, buraya koymuşum. Şöyle bir boncuk düşündüm arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak.
6 tane boncuğumuzun 3 sağa 3 sola aldıktan sonra arkadaşlar içinden geçiyorum böyle. Önce bu şekilde yapacağım. Ondan sonra oraya iyice bir sıkı bir düğüm atmayı düşünüyorum. Güzel dursun diye. Tam buraya. Şu şekilde düğümümüzü atalım. Düğümden önce tekrar bir kontrol edin arkadaşlar. Beyaz boncuğumuzu çektik sıkıca. Ondan sonra düğümümüzü sıkıladık. Burada bir şey var, onu alayım ben. Bakın bu şekilde bir göbek yaptık. Şimdi bunun etrafına motifimizin tabanını yapacağımız halkamızı yapıyoruz. Biraz böyle iğne girecek şekilde. Çok sarkık da değil. Çok sarkık da değil, çok sıkı da değil. Sıkı olursa iğne geçmez. Çok sarkık olursa arkadaşlar zaten bunun içine 5 tane pimpirik dolduracağız. Bunca iyice sarkar. O yüzden şu şekilde şu şekilde ben yapıp geleyim arkadaşlar. Videomuz uzamaz. Evet arkadaşlar, bu şekilde pimpiriklerimizin üstünde birer tane zürafa geçtik. Bak tam şu bağlantı yerine geldik. Bu bağlantı yerine diğer tarafa bağlıyorum ben. Yine aynı mesafeyle ne dar ne uzun bir şekilde ne geniş bir şekilde diyeyim. Burayı bağladım. Şimdi buradan 5'ten sonra 5 tane taban vardı ya arkadaşlar, 4 kalır içi. Bu 4'ün içine geçiyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunu saymayacak. Şunu saymıyoruz. Bu tepeye çıktım çünkü. 4'ten sonra kesinlikle 3 kalır. O yüzden 3 yapalım. Şu aradaki olan bağlantı yerimiz arkadaşlar. Şimdi bu 3'ten geri tekrar dönüyorum.
Şu dönüşlerimizi şey yapıyoruz, mesafesiz yani kör sık diş deriz ya, onun gibi bir şey. Şimdi dönüşümüz 2 oldu. Ondan sonra yine tepeye çıkıyoruz. Dönüşümüz 1 oldu. Şimdi sonlandırıyoruz. Şimdi hepsini bu şekilde yapıp geleceğim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ben döne döne yaptım. Buradan size söyleyeceğim püf noktalarından biri. Bu ipler tepede kesilecekti. Burada kesilecekti ama ben indim. Şimdi keseceğim. Tamam mı? Pratik olsun diye yaptım bunu. Bakın bu şekilde. Şimdi temizleyeceğim. Eğer ben buna çerçeve yapsaydım, başka bir renkten çerçeve yapsaydım, belki bu ipleri kesmemize bile gerek yoktu. Bir bilmeniz gereken bu. Bir yerde ortadaki boncukları diyelim ki şurası gevşek oldu, yumuşak oldu. Tekrar burayı yaparken, ilk sırayı yaparken içinden geçip berkiştirme imkanınız var. Pekiştirme, sıkıca çekme imkanınız var. Bunları unutmayın. Bunlar küçük hileler yani. Onu, işimizi serileştirecek küçük hileler. Eğer bunu ücretiyle yapacak olursanız arkadaşlar, ortasında boncuk olan şeyleri biraz daha fiyatlı söyleyin derim ben. Siz bilirsiniz yine de ama çünkü ben de öyle yani. Kum boncuk diziyorsam eğer, her motifin içine 6 tane dizeceksem, her motife 6 tane dizeceksem o beni yavaşlatıyor. Öyle düşünüyorum. Şöyle bakın burada da bu şekilde yapmıştım. Araları açık açık. Buraya da böyle bir kirpik yaptım. İsterseniz bu şekilde yaparsınız. İsterseniz bu şekilde yaparsınız. Yani her 5 taneden sonra üste çıkıp bitirme, üste çıkıp bitirme. İşte bunun da ip kesilecek yeri varmış. İsterseniz de biraz önce benim gösterdiğim gibi hepsini bir yaparsınız. Birazcık da şey de fark oluyor. Yani desen farkı da oluyor. Bu birleşik daha kullanışlı, nasıl diyeyim, bu dönme imkanı yok. Şu şekilde döner bir şey olur. Ama bu bütün bir yıldız oluyor. Ben şurasına bir tane de mor renkle yapmak istedim. Size de göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şunları da çektikten sonra Bismillahirrahmanirrahim. İpimizi böyle koyuyoruz. Şu sıraya bakın. Bakın ipimizi elimizin üstüne koyup böyle mor bir renk seçtim. Lila'ya yakışır diye düşündüm. Bunun içine giriyoruz. Ondan sonra karşı geçiyoruz. İlk sıranın arkadaşlar bakın şu 4'ten sonraki 3 var ya, onun içine. Ora olmadı derseniz bir aşağıya da yaparsınız. Bakın eklediğim ipi nasıl eklediğimi gördünüz. Şurada bir deneyim. İğneyi koydum. Üstten bakın, üstten 1 2 tur yaptım. Altındakini getirdim. Bir tur yaptım. Çektim. O zaman bize ne faydası oldu? İpimizin başlangıç yeri, başlama yeri sağ tarafa otomatik geçti. O sağ tarafa geçen ipimizin ucunu da üstünden geçenle birleştirdim. Burada yapacağım modelin tabanı 2 sıra oldu. Bakın 2 sıra. O bizim için iyi oluyor. Tekrar sola geçiyorum. Etti 3 sıra. Ne kadar kalın olursa ben öyle tercih ediyorum yani. Başlangıçta bir tane de olsa böyle yani. Her zaman olmayacak. Şuralarda ekstra olacak. Ama burada 3 oldu şu anda. Bakın. Buraya da istediğimiz kadar 3, 5 pimpirik yapalım. Ay makasıma takılıyor arkadaşlar. Çektim. Bakın. Bu şekilde. Ne yakışırsa yani ipimize göre buralara da bu şekilde bir şey yapabiliriz. Ben lilaya mor yakışır diye düşündüm.
Bu bir haftalık ürün. Bir haftada 385.
Diğerlerinin boyuna gelsin diye biraz çekiyorum arkadaşlar. Bu biraz küçük oldu da. Bir de arkadaşlar iki dolamanın iyi tarafı dik durur diyoruz. Ama modelimiz ola ki yanlış olduğunda iki dolayınca da sökmesi zor olur yani. Zaten iğne oyası çok sökülen bir şey de zor sökülür yani. Yanlışımız varsa illaki keseceğiz. Ama olarak düğüm hafif olduysa sökmeyi deneyecek olursak şeyde de sökebiliyoruz da.
İki dolayınca sökemiyoruz yani. Tek dolayınca söküyoruz da. Bakın bunu da böyle bir şekilde yapayım. Böyle bir her tarafına kirpik yapayım geleyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motifimiz net gözüksün diye böyle bir beyaz sayfanın üstüne koydum ben şimdi. Yıldız motifimizin arasına böyle bir de tatlış kirpikler yaptım ben. Size bir şey gösterecektim. Ha şu. Bakın arkadaşlar. Bir boncuk olayını söyledim size. Ortasına isterseniz koyun bu şekilde diye. Benim boncuğumla bu renk pek uymadı gibi gözükse de sarı boncuk tohum olarak daha güzel olur. Siz eğer denemek isterseniz. Kendi tonlarında da böyle kirpik yaparsanız, yoksa yapmazsanız diğer modelim de bu şekilde. Böyle de yapabilirsiniz. Bakın araları ayrı. Bu şekilde de olur ama sanki şöyle daha hoş oldu gibi. Ya da nasıl olsa kirpik kapatacak diyorsanız, kirpik kullanacaksanız arasına kendi tonundan veya başka renkten bu şekilde de olur. Önce 5 tane yapar yukarıya çıkarsınız. Bir de burada farklı bir kirpiğimiz var. Onu da göstermek istedim ben. Bakın şu şekilde de olabilir. Yani bu geçişlerimiz vardı ya, motifte motife olan geçişlerimiz. Oraya yaptım ben. Hiç taban falan yapmadan 3 tane pimpirik yaptım buraya. Ama şuna bir sonraki sıraya resmen taban yaparak 5'er tane giriyorum. Burada yani modelden ziyade bu güzel bir model oldu. İstediğiniz yerde de kullanabilirsiniz. Modelden ziyade ben detayları, püf noktaları söylemek istedim size. Bir ne dedik? Boncuk olayı eğer gevşek olduysa tekrar bir içinden gidip sıkılama imkanınız var dedik. İnce bir iğneyle. Ondan sonra motiflerimizi hepsini bir arada yapabiliriz dedik. Tabanı yaptıktan sonra üstüne de geçebiliriz. Tabanları sırayla böyle soldan sağa sürekli döndüm veya sağdan sola yapıyorsanız o şekilde. Ondan sonra bu yıldızlarımızın uçlarını yaptıktan sonra ipimizi kesmeden aşağı ineriz. Kesmeden aşağı ineriz. Kesmeden aşağı ineriz. Sonra hepsini bir keseriz. Bunların niçin yapıyoruz? Seri olabilmek için. Eğer ki hele ücretli birine yapıyorsak, iş yetiştiriyorsak seri olabilmek için yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da isterseniz bunu kullanın, isterseniz şu şekilde kullanmayın. Bakın şu kirpikleri ister kullanın, ister bu şekilde de kullanmaya da bilirsiniz. Bunu rengarenk yapanlar da var. Onu da gösteririm bir ara inşallah size. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Zil sesini açarsanız bildirimleri alırsınız ücretsiz bir şekilde. Hoşça kalın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için önemli.